Merhaba arkadaşlar, ben Berke. Zaten beni biliyorsunuz. Bugün sizinle beraber yurt dışından sipariş ettik ama hızlı geldi. Artık nasıl geldiğini anlayamadım. Yani bu kadar hızlı geleceğini beklemiyordum ama geldi. Squid Games bebeği, yani robotu. Büyük bir şey, yani ufak bir şey değil, böyle bir şey değil. Büyük bir şey sipariş ettik. Ve siz de onu açacağız. Bakalım gözünden atacak mı? Şu an tam yanımda, sürprizi kaçmasın diye şey yapmıyorum. Birazdan açacağız. Değişik bir paketleme yapmışlar. Ben harbiden şoktayım. Birazdan BİM'e gireceğim. Oradan CarrefourSA'ya uğrayacağım. Harbiden şu an kafayı yedik benim. Yani bu nasıl bir poşetlemedir? Bu nasıl bir kargolamadır? Bu nasıl bir olaydır ben de anlayamadım. Şok olacaksınız. Şimdi gençler, bazıları diyor ki abi diyor kaç yıldır aynı girişi yapıyorsun. Merhaba arkadaşlar, ben Berke diye. Merhaba arkadaşlar, ben Berke. Zaten beni, beni biliyorsunuz. Bugün onu değiştir diyenler var. Bütün YouTuber'lar girişlerini değiştirmiş herhalde. Yani bilmiyorum, ben değiştirirsem nostalji bozulur diye düşünüyorum. E bazıları değiştir diyor. Siz yorumlara yazsanız arkadaşlar, bu girişimizi değiştirelim mi, aynı mı kalsın? dört yıldır böyle giriyoruz. Yani dört yıl olmasa bile üç yıldır böyle giriyoruz. Yani ben kendim bildim bileli böyle giriyorum. İstersen değiştiririm. Bakayım, yorumlara göre değiştireceğim. Poppy Playtime diye bir oyun çıkmış. Poppy Playtime diye. Poppy midir, Popo mudur? Öyle bir oyun çıkmış. Popit midir artık ne olduğunu bilmiyorum birader. Öyle bir şey çıkmış işte. Onun bir oyunu var diyorlar. Sıkıntılı bir oyun diyorlar. Onu da oynamam için like on beş bin yapın. Onu da oynayalım. Yani biliyorsunuz sıkıntı benim göbek adım zaten. Hava bu arada sabah. Yani e, gecenin köründe çekmiyorum ilk defa. Gece üçte çekmiyorum. Bakalım inşallah başımıza dert açmaz. Ne olacak bilmiyorum. Haydi gelin şu dev... Ya bak böyle baktığıma göre bak şöyle bakıyorum bak. Yani şöyle baksam ufak bir şey olur. Böyle baktığım için vay ama amünasik diyorsun, boyuta bak. Eve nasıl sığdıracağız bunu? Evde nasıl duracak? Ben bununla beraber nasıl uyurken bu böyle kalacak? Ben kafayı yedik. Gelin şimdi şunu bir açalım birader. Korkuyorum lan. Bir de çalışıyor herhalde bu. Pil mil falan bir şeyler de var. Çalıştıracağız. Hadi gelin. Arkadaşlar gördüğünüz üzere burada benden bile uzun bak. Ka- kadraja sığmıyor şu an o. Yani bunu biraz daha yukarıdan çekersem kadraja sığacak. Bir de işin şaşırtıcı boyutu elbiseler aynı birader. Bak turuncuydu, sarıydı üstündeki. Her şey aynı şu ana kadar. Böyle bir şey de ilk önce şu notu alıyorum. Cargo yazıyor. Ne demek lan cargo? Kargo herhalde. Kargo, işte kargonun İngilizcesi. Bir poşet var. Poşeti kaldırıyorum. Oğlum.
Bu ne lan böyle poşetleme ilk defa gördüm. Heh. Kafa çıktı birader. Kafayı görün ne yazıyor? S U I D herhalde bu da game. Yani sokuk şey Squid Game. Squid Game yazıyor burada. Yani bu Squid Game'le ilgili olduğunu artık tamamen anlamış oldum. Çıkartıyorum. Yani ben bu kargolamadan bir şey anlayamadım. Yani böyle kargolama mı olur? Boydan bir kargo olması lazım. Sadece kafayı kargolamışlar. Yani kafası bize daha yeni ulaştı birader. Bak. Oğlum bu ne lan? Lan yurt dışında bin poşetine mi sarmışlar birader? Ben anlayamadım ki yurt dışında bin poşetin ne işi var? Oğlum burada mı ürettiler ki bana böyle mi yolladılar oğlum? Ne çıkacak içinden merak ettim birader. Dur lan sürpriz olsun. Ben şöyle sizden önce göreyim. Şöyle hatta şöyle biraz ayağa kalkayım. Heh. Çıkartıyorum. Çıkartıyorum. Amin sikto birader. Hassikome bu ne? Ya bu çok korkunç. Bu ne bu? Şimdi size gösteriyorum arkadaşlar. Hazır mısınız? bir, iki, üç. Birader bu ne? Chucky'den daha korkunç arkadaş Chucky'den. Oğlum bu sevimli bir şey olması lazım değil mi? Şöyle bak. Bunun böyle olması lazım değil mi? Daha böyle sevimli bir şey durması lazım değil mi? Bak. Kıyafet sarı. Tamam. Turuncu elbisesi. Tamam. Ama yüzüne baksana birader. Saçlar da tamam. Saçlar da uyuyor. Ama yüz falso birader. Roberto Carlos falsosu bir de. Yani böyle bir falso olamaz. Korkunç değil mi bu? Oğlum bu benim için üretmişler herhalde birader bunu. Sıfır mı üretmişler? Şimdi gelin bunu çalıştıralım arkadaşlar. Benim için en korkunç sahne bu olacak. Şu arkada pil yeri var. Nasıl çalıştıracağız birader? İki tane pil kapayım. Pil, pil vardı şurada, yok oldu bir de. Oğlum bu ne lan? Bu ne? Ben pil alıp geliyorum arkadaşlar. Bekleyin hemen beni. Tövbeler olsun birader, tövbeler olsun. O ne? Bu oğlum bu böyle cama mı bakıyordu? Burada cam var, cama mı bakıyor bu? Lan ben bunu böyle bırakmadım. Oynadı mı lan bu? Oğlum tuşu muşum var ki şurada bir şeyler var ama. Bu ne oğlum? Dur şu pilleri takayım hacı ben, dur. Arkadaşlar iki tane Duracell çinko pil getirdim. Sponsorlu video değil ha. Şimdi deyin aa sponsorlu keşke olsa, Duracell'e sesleniyorum. İki tane çinko pil, bir sponsorluk olursa seviniriz. Yani bir tane pil bile verse bizim için bir sponsorluktur. Pilleri arkaya takıyorum. Şu enseden takılıyor. Bak kapağı moruk. Pilleri takma yere.
Nasıl çalışacak bu şimdi? Tuş muş mu var oğlum? Ne tuş var? Kim o? Lan çalışsan oğlum. Aga bu son kullanma kılavuzu falan vermedikleri için anlayamıyoruz yani. Şimdi diyeceksin aga son kullanma kılavuzu var mı? Yok. Böyle geldi direkt. Hiçbir şey yok.
हरी बत्ती लाल बत्ती।
Ha, minasikto birader. Ama bu hangi dil konuştur? Bir dil değiştir.
Green light, red light.
Oğlum yine dur, Türkçeyi bulamadık. Türkçe yok mu ya? Ha.
Yeşil ışık, kırmızı ışık. Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Kırmızı ışık, yeşil ışık, yeşil ışık, kırmızı ışık. Ben hiçbir şey anlamıyorum ben. Ben o kadar söyleyeyim. Ben hiçbir şey demek ki kendi kendine oynuyor. Lan niye oynuyor? Niye oynuyor? Kapatalım. Pili çıkartayım mı? Pili çıkartayım mı? Sen söyle acı, pili çıkartayım mı? Chucky'yi de çağırmamı istiyorsanız ve kırmızı ışık, yeşil ışık oyununu Chucky ile beraber oynamamı istiyorsanız like abanıyorsunuz. Chucky de diğer videoda geliyor. Şöyle bir fotoğrafımıza çekin arkadaşlar. Ablacığım görüşürüz. Dizide daha tatlıydın. Burada bir korkunç geldin gözüme. Yani siz de yoruma yazın. Dizide daha mı tatlıydı, burada daha mı tatlı? İyi aga, ben videoyu kapatıyorum. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Bu kendi kendine oynuyor birader. Bu nedir ya?